Hocam ilk maçta özellikle Olympiakos'un ileride baskısında Fenerbahçe geriden oyun kurmakta oldukça zorlanmıştı. Aslında goller de bireysel hatalardan gelmişti ama geriden işte pas hatalarından kaynaklanmıştı. Dü-, ya, yarın büyük ihtimalle Djiku ilk on bir oynayacak. Djiku'nun dönüşü Fenerbahçe'nin oyununu nasıl etkileyecek? Özellikle geriden oyun kurma anlamında Fenerbahçe'ye nasıl katkı sağlayacak?
Djiku'nun oynayacağı daha belli değil. Bu akşam karar vereceğiz. Ee, <laughs> onu bir kere konuşalım. Ee, sonuçta tabii ki Djiku çok kaliteli bir oyuncu. Çok karakterli bir oyuncu. Hatta bir maçta ayağının tarak kemiği kırılıyor. Maçı o şekilde bitiriyor, haberi yok. Yani o kadar yüksek konsantrasyonla oynayan bir oyuncu. Çok özverili bir oyuncu. Yani çok karakterli bir oyuncu gerçekten. Onun için bizim takımımızın her oyuncu, oyuncumuz bizim için değerli. Djiku da çok değerli bir oyuncumuz. Bu akşam bakacağız. Ona göre bir değerlendirme yapacağız.
Hocam oynarsa geriden oyun kurma anlamında nasıl?
Bu. Onu yarın görürsün sahada.